150, 160, 170. Vay be. Paraları hakkaniyetle taksim edince bayağı iyi para kaldı bize.
Pembelerin payına ne kadar düştü baba?
25.
Bu ne biçim hakkaniyet be baba? Biri 25, öteki 175.
Benim hakkaniyetim biraz denişik galiba.
Bu pembeye ne olmuş öyle be abi? Ensesine vur, lokmasını ağzından al vallahi.
Huyu suyu değişti resmen gacının. O eski şirret pembe gitti. Yerine melek gibi bir pembe geldi.
Abi bu karı eskiden beni her gördüğü yerde boğmak istemez miydi?
İsterdi.
Ay şimdi çiçeğe giderken sepetimi taşıdı. İşten dönerken de minibüste kalktı bana yer verdi.
Bana da paraları kendi elleriyle verdi, şaştım kaldım.
Ferhat abi, şimdi gidip istesen var ya, sultanı bile verir sana bu şaşkolos karı.
Ya bir dakika, bir dakika.
Ne oldu be oğlum?
Fatoş şaka yapar ama esasında doğru söyler be baba. Asıl pembe böyle toz pembe olmuşken sultan istesek ya.
Doğru dersin be oğlum, nasıl da aklımıza gelmedi. Bu kafayla kesin verir.
Vallahi verir.
Yarın hemen istemeye gidiyoruz.
Ey yaşa baba be.
Hoş geldiniz. Nerede kaldınız şugar komşularım, çok yaşa oğlum. Gözlerimiz ay yollarda kaldı Yunus'um, hoş geldiniz.
Merhaba.
Eskiden nasıl karşılardı, şimdi nasıl karşılar?
Hoş geldiniz be.
Lokum aldık Pembe abla.
Ay canım, ne gerek vardı? Vallahi çok mahcup ettiniz be. Ay siz ne iyi insanlarsınız.
Biz değil mi?
Bizi biriyle karıştırır galiba.
Alın çocuklar. Çok güzel lokumları güzel güzel yiyin, afiyet olsun hadi. Sizin gibi güzel güzel komşulara sahip olduğum için o kadar mutluyum ki. Kim bilir sizinle ne güzel günler yaşar.
Ya ya. Çok güzel günler geçirdik Pembe abla.
Pembe bilirsin biz buraya hayırlı bir iş için geldik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın sultanı oğlumuz Ferhat'a isteriz.
Şimdi ben kızımla konuştum.
Ne dedi?
Dedi ki ben Yunus abimin oğlunu çok severim dedi.
Tabii tabii. Yani sen hafızan gitti diye hatırlamazsın ama onlar sözlüydüler zaten.
Öyle miydi? Öyle miydi?
Tabii tabii.
Tabii tabii. Sözlüdük tabii Pembe abla.
Yani benim de böyle bu ikisiyle ilgili aklıma bir şeyler gelir gider. Ben hatırlamaya çalışırım da pek hatırlayamam.
Aman hiç hatırlama, hiç hatırlama.
Tabii Pembe abla, hatırlamana hiç gerek yok. Yorma beynini be. Daha yeni kaza geçirdin değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi ne dersin toz pembe? Verdin mi kızı yani?
Babacığım, büyüğümüz sensin. Tabii önce sana sormamız lazımdır.
Veririm ama bir şartım var. Bu Yunus hadisi bana bir karı bulup evlendirecek. Sonra sultanı veririm.
Aman be dede. Üf, sen ne dersin ana, verdin mi?
Madem siz birbirinizi sevmişsiniz, ben de verdim gitti kız.
Öpeyim Pembe abla.
Kurban olsun
Pembe ablam be.
Ciddi verdin mi?
Vallahi verdim be.
Ulan Pembe. Bunlar bir evlensinler. Sonra gelip ben de seni isteyeceğim.
Ay, utanırım.
Öyle deme be. Hafızan kaybolmadan önce biz seninle sözlüydük zaten. Öyle değil mi?
Öyle. Sözlüydünüz.
Tamam madem öyledir. Çocuklar bir evlensin. Biz o zaman artıkın bakarız.
O zaman yarından tezi yok, düğüne başlarız.
Ay canım.
Fatoş nereye böyle acele acele? Ferhat abim düğünü için kahveyi hazırlarız.
Öyle mi? Demek sonunda Pembe verdi Sultan'ı
Öyle ya, verdi verdi. Hadi görüşürüz.
Canım istiyor her gece her gece. Canım istiyor her gece her gece. Usta prima, naşti tovala. O kardu kalama, naşti prima. Usta prima, naşti tovala. O kardu kalama, naşti prima.
Al şunu sen.
Hadi hadi. Hadi geç, geçin.
Hadi güzel kardeşim, geç kaldım. Tam kafaya kalkayım ben. Hadi.
Çok güzel oldu.
Kolay gelsin, sağ ol. Ay.
Tavşanı kovaladım tepeden.
O kadar heyecanlıyım ki Ferhat. Hala inanamam evleneceğimize.
Ben de şahanem. İnsanın inanası gelmez vallahi. 10 dakika sonra nikahlı karım olacaksın. Vay be Allah'ım be.
Oo, nikah memuru da geldi.
Hoş Melekşe.
Buyurun. Böyle buyurun.
Nikaha başlayabiliriz öyleyse.
Anam gelsin öyle başlayalım be Muharrem abi.
Tamam Sultan, olur.
Harbiden evleniyor bunlar be. Hem de telli duvaklı.
Ne güzel süslemişsin Muharrem abi.
Pembe ablanın hafızası gitti ya. Arada kandırıp kız almışlar abi.
Ulan bunu da mı görecektim be? Allah kahretsin be. Allah kahretsin. Pembe abla! Pembe abla! Pembe abla! Pembe abla! Nereden çıktın karşıma be kadın? Pembe abla!
Kendine gel.
Pembe abla! Lan yoksa kadını öldürdün mü lan?
Yok abi ya, bayılmış ya.
Pembe abla! Ne olur be abla!
Oo abi kendine geliyor.
Pembe. Ne olur be abla!
Ulan ne vurursun? Eşşoğlusu, senin ağzını yırtar kafanı kırarım ha.
Bayılmıştım be Pembe abla.
Ay. Ulan sen kaç yıldır bu taş arabasını sürmeyi öğrenemedin mi lan hala?
Pembe abla!
Ver lan şu çantamı.
Senin de hafızan yerine geldi galiba.
Ne hafızası lan? Sen ne abuk subuk konuşursun be?
Abla sen hafızayı kaybetmiştin ya. Hani karakterin falan değişmişti. Toz pembe olmuştun be abla.
Doğru mu dersin ulan?
Vallahi abla. Hatta o sırada Sultan'ı Ferhat'a vermişsin yanlışlıkla. Düşün.
Madem siz birbirinizi sevmişsiniz, ben de verdim gitti be. Ulan Ferhat. Ulan Yunus. Yedim ulan sizi. Allah! Allah'ını seve beni tutmasın. Çekil ulan önümden.
Atla lan Nuri. Eğlence doğdu oğlum. <laughs>
Bari bir be bizim nikahımıza da
Bak biz de bunlar gibi yaparız nikahı.
Hah, Dünür de geldi.
Nerede kaldın be ana?
Eyvah, bu kadın yine başımızı gözümüzü yarayacak.
Yok yok, çok değişti çok.
Ulan sahte romanlar. Ulan düzenbazlar.
Bu sefer tanıdı bizi.
Baba hafızası yerine geldi galiba.
Demek hafızamı kaybettiğimi fırsat bilip sultana nikah kıyacaktınız ha. Ulan ben sizi çiğ çiğ yemez miyim ulan? Ha?
Yattı bu iş.
Eyvah, korktuğum başıma geldi işte.
Baba kafasına vurun, kafasına. Kafasına. Belki hafızası gider yine. Kafasına.
Vurun lan.
Bütün kahvemi aldınız.
Susun! Teker teker anlatın bakalım.
Komiserim biz sultanla evlenecektik.
Ne güzel. Evlenin. Nikahta keramet vardır.
Evlenemedik ki komiserim. Anamın hafızası tekrar yerine geldi.
Allah göndertti komiserim. Demek ki yukarıdaki de istemez bunların evlenmesini.
Uş köpek. Allah sevenleri ayırmaz.
Ulan sen kime köpek dersin kaktüs çiçeği? Yırtar ulan senin ağzını dilini kopartırım ha.
Çart kabak at. Parçalarım
Susun! Susun be! Susun! Şu işi adam gibi anlatın biriniz.
Ben anlatayım komiserim. Muharrem ateş bastı be. Muharrem tut şu kravatı canım.
Lades!
Ne ladesi? Ne oluyor lan? Delirttiniz lan beni! Delirttiniz.
Bizim.